Politik olmayan bir kadını aşırı politik bir figür haline getiriyor. Hiçbir şey söylemediği halde bununla ilgili. Yani bir mağduriyetini kızın böyle bir, nasıl söyleyeyim, kendilerine devşirdiler. Ama şöyle de bir şey var. Ben bunu Türkiye'de de yükseldiğini düşünüyorum. Femininity movement. Hani bu kadın dediğin şık, zarif, narindir. İşte evinde çocuk doğurur. Böyle alttan da siyasi olarak işte kürtaj karşıtlığı, doğum kontrol haplarının elden alınması, bunlar işleniyor. İşte L G B T İ karşıtlığı da bunun yanına ekleniyor. Efendim şöyle de figürler var biliyorsundur, işte bu tradwife'lar, işte Ballerina Farm var, işte Juilliard'dan, dünyanın en büyük dans okullarından birinden mezun olmuş ama şimdi Mormon ve çok mutlu.
Evet.
Biz bunu yirmi dört saat izleyebiliriz. Biz neden olmuyor?
Evet, biliyorum o kadının sayfasını. Devamlı ekmek yapıyor.
Çocuklar yerlerde, bir sürü çocuk var.
Evet.
Tövbeler olsun, çamurun pisliğin içinde ama sen bu kadar okumuşsun. Bu tradwife'lık da işleniyor. Bizde de öyle. Bizde de öyle.
Evet, o geldi. Görüyorum sosyal medyada, evet.
Ya, Türkiye'ye
Bu çok böyle promote ediliyor. İşte kadın dediğin çalışınca mutsuz oluyor aslında, evinde oturup çocuk doğursaydı da ne kadar güzel olurdu diye. O evet.
Bir sunumlar, evde kociş bekliyor, işte ev tasarımları falan da günde hemen hızlı geçiyor. İşte sabah spora, yogaya gidiliyor. Sadece bunu muhafazakarlıkla özdeşleştirmiyorum yani bu sadece muhafazakar kadın evden çıkmıyor, market ev arasında gidiyor geliyor değil. Yogasını yapıyor, onu yapıyor. Dünyada neler oluyor? <laughs> Kendi ayakları üstünde kalmak sıfır. Ama işte dediğim gibi bunun Türkiye'ye girişini de tehlikeli buluyorum. Bu reklamların da karşılığı var. Yani belki bu da bir gerilla reklam, doksanlardaki Hulusi Derici'nin yaptığı gibi.
Kesinlikle.
Türkiye'ye de bununla geleceğini düşünüyorum.